Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kendime çok güzel bir tane yeni ev yapıyorum. Ee, ondan önce abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle evimi yapmaya başlayayım. Yerlerini yapıyorum ben. Şunu da şuraya koyduk mu? Ha, tamamdır. Ah arkadaşlar vallahi evimi bitirdim. Şimdi size içlerini göstereyim ama şu alt katını özellikle. Alt katı böyle bir yerde yani. Alt katı ben acayip, ben çok beğendim. Şimdi üst kata çıkalım. Sizlerle beraber. Üst katta böyle arkadaşlar. Burada benim yatağım. Şimdi şuralara bir ışıklandır. Allah ne yapayım lan? Tamam. Şuraya bir yataklarımızı koyacağım. Şöyle. Beyaz yatak. Heh, tamam. Sonra şurada şey olacaktı. Zırh atkısı. Zırh atkısı, zırh atkısı, zırh atkısı. Buradaydı ya. Bekle. Ha. Şuraya koyayım. Azıcık şöyle yamultalım. Yok yok azıcık böyle yok. Bir de şöyle. Hı, tamam. Şimdi buraya sandıklarımı koyacağım ben böyle. Hmm, kitaplık koysam ya. Kitaplık daha iyi olur. Kitaplık koyayım. Üstüne ne koysam, üstüne ne koysam, üstüne ne koysam. Ya bulamıyorum abi. Koysam mısır. Hmm, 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 hmm. Neyse arkadaşlar, bunu siz yorumlara yazacaksınız oraya ne koyayım diye. Hemen aşağı inelim alt kata. Ben yaptık diye aşağı koyacağız. Alt kat yani sandık odası diye açalım. İyi, iyi. Azıcık da şey koyalım. Şuraya fıçı koyalım. Ama sonra başka ne koysam? Fıçı. Bu kadar mı? Tamam o zaman çık. Aa, müzik kutusu. Şöyle unutmayın. Hop hop hop. Hop. Tamam. Kenara bu sefer farklı. Şöyle. Şöyle böyle güzel. Buraya müzik kutusu mu koysam? Aynen. Böyle böyle eşyalarımı koyayım bana hemen abi. Tamamdır. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Evim böyle. Size çatısını falan göstereyim. Aynen böyle. Buraya da kamp ateşi koydum. Böyle güzel süsleyeyim dedim. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Gerçekten abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.